Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 4'te
Evet, farkındayım. Çok gerizekalı bir başlangıçtı o. Yani sürekli saçma sapan bir başlangıç yapıyordum. Hep sürekli hepinize merhaba arkadaşlar diyordum. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten adam gibi bir içerik. Yani bu içeriği çalabilirsiniz, umurumda değil ama bugün eski kanalımdaki, eski silinen hesabımdaki kanalımın videolarına tepki vereceğiz. Bu video 774 izlenmiş. Hadi bu videoyu izleyelim bakalım.
Animat nasıl yani Kartap'ta nasıl göstereyim.
Gördüğünüz gibi neredeyse bütün kupaları almışım.
Gizli bir yerde arkadaşlar.
İnci kupası ve Rainbow kupası dışında. Gördüğünüz gibi kahve makinesi dışında da bütün karakterlerim var.
Şimdi gireyim hemen oyuna.
Evet, yani bütün karakterleri tamamlamıştım. Tamamlayabiliyorum hala yani.
Biraz zor alması arkadaşlar.
Ben şu an istersem 15 kez bile tamamlarım bütün karakterleri.
Tabii ben ezbere biliyorum nasıl geçileceğini.
En zor modda. Yani benim sesimi duyabiliyor musun?
Hepsini ezbere biliyorum arkadaşlar.
Ben anlamadım, bir dakika ya. Tamam, ben videoyu izleyeceğim. Tamam, ben durdurarak anlatırım. Siz videomu izleyin sadece.
Şimdi buraya geliyorum. Yahu şaka mısın sen? Ya da öldüler ya. Ne? Şimdi diyoruz arkadaşlar.
Oğlum videomdan sıkıldım şaka gibi ya. Dur bir dakika, daha güzel bir video açmam lazım. Şimdi abi videom bu kadar. Şu an bana telif atmanız imkansız çünkü bu benim eski kanalım. Yani atarsanız sizin mallığınız. Çünkü bu benim eski kanalım. Zaten bir şey demezsiniz. Eski kanalım abi bu. FNAF World'daki karakterlerim videosu. İlk videom FNAF World'daki karakterlerim. <laughs> Berbattı bu arada. Hileli FNAF 1 bölüm 3. 3. ve 4. gece. Hileli FNAF 1'e başlamıştım. Hileli FNAF 1'i bütün modaki 20 olarak yapmışım. Bu arada 13 31 olarak çıkmış. <laughs> Oha! Bakın abi 13 ters 13 sayılarını değiştirin 31 oluyor ama burada 31 oluyor. Ne oluyor IQ ya? Yani 31 31. <laughs> Berbat bir. Abi bu çok geri zekalı bir teori. Sakın bu videoya tıklamayın şu FNAF 8 Breast Trailer. Kendi teorilerimi sakın tıklamayın. Bok gibi teoriler yani. Yani şey gibi. Bir dakika. Yani şey gibi abi. 1983 ısırığı yok olan diyorlar ya bazen. Bazen demiyorlar lan. Yani karşıma gelmiş öyle bir şey. Yani o teoriden bile berbat bir teori. Tıklamayın. Allah aşkına tıklamayın.
FNAF World'de Purple Guy ve Nightmare'in nasıl alınır diye bir şey var. FNAF 6 Pizzeria Simulator bölüm 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. He, 6 FNAF World'e başlamıştım. Oğlum ne kadar izleniyordum lan. Aga be, aga boy, aga ananı avradını. 20 774 ne ya? Ama bu kanalım, yeni kanalımda şey. Arkadaş yeni kanalımda bir tane videom 915 izlenmiş, yani bundan daha fazla. Yani neredeyse 1000 izlenecek. Biraz daha zorlarsanız inşallah. 70 izlenmiş burada, ben bayağı şaşırmıştım. 63 54 33 30 48. Aga be, aga be, eski kanal mükemmeldi ya. Ya. Abi lanet olsun, bu kanalım silinmeseydi ya. Lanet olsun. Öyle bir sövmüştüm ki 774 video izlenen videomu ilk görünce var ya, çok pis sövmüştüm var ya. Böyle tek iş olmuş. Anası kim, anası kim, anası kim, anası kim, anası kim ya demiştim abi. Çıldırmıştım. Şu videoma tıklayalım bakalım. Mod bölüm 4. 3 like. Yorum yok.
Videonun başını bulamadım.
Ne videonun başını mı? Ne ben ne diyorum?
Oluyor diye düşündüm. Normal motor oluyormuş ama hard modda da oluyormuş.
Ne yapayım dedim.
Evet, neyse.
Abi ya.
Clock handling yapıyordum, tamam.
Oğlum benim eski kanalımdaki videolardaki sesim daha farklı.
Mutlu oldum. Sonra canım sıkıldı için gittim, tamam mı? Kırmızıya gidince
Uf. Abi burada sonra kesinlikle şu kalp atışınızı hızlandıracak fotoğraflara gireceğim bu arada ya.
ben orada şok yani, ben şok oldum.
Mükemmel bir video.
Çok şok oldum.
Korkmayacağıma göre mükemmel.
O da bir mucizeydi.
Görüyorsunuz abi şurada.
Ben aşırı o kadar mutlu oldum.
Evet abi, bu kadar saçma sapan video görmediniz hayatınızda. Hadi bay.